4K çözünürlükte 120 Hz tazeleme hızına sahip bir monitör mü arıyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Sizleri Asus'un yeni XG438Q modeliyle tanıştıralım. ROG Strix XG438Q 4K 3840'a 2160 çözünürlüğe sahip ve bunu 43 inçlik bir panelle bize sunuyor. 120 Hz tazeleme hızına sahip olduğunu belirtmiştik. Buna ek olarak monitör AMD'nin FreeSync 2 HDR teknolojisini de destekliyor. HDR demişken tabii ki HDR'ın da farklı standartları var. Monitör VESA'nın DisplayHDR 600 sertifikasını almaya hak kazanmış. Yani 600 nit parlaklığa ulaşabiliyor. Bütün bu özelliklere ek olarak ASUS monitörün içerisine 2 adet de 10 wattlık hoparlör yerleştirmiş. Bu hoparlörler sayesinde 20 watt ile yüksek bir ses performansı elde edebiliyorsunuz. 4K 120 Hz monitörler pek sık karşılaştığımız bir şey değil. Bu bağlamda ürün CES yenilikçilik ödülünü almaya da hak kazanmış. Yandan baktığımızda monitörün pek de ince olduğunu söyleyemeyiz ama oyuncu monitörü için bunlar kabul edilebilir değerler. Sonuçta evimize TV almıyoruz. Evet, sizler birlikte Asus'un 4K çözünürlük ve 120 Hz tazeleme hızına sahip oyuncu monitörü XG438Q'ya yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın.